Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar on, on bir, on iki Mart için olacak. Pazartesi, Salı, Çarşamba günler için. Bakalım o üç gün Akrep Burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülür. Evet, burada bir zehir kartı görünüyor arkadaşlar. Argo sözler, fiziksel, psikolojik şiddet, öfke kontrolsüzlüğü. Evet, buradan öfke kontrolsüzlüğü olabilir. Ya siz öfkenizi kontrol edebilirsiniz ya insanlar sana karşı öfke kontrol edebilir. Onun için dikkat edin, böyle bir insanlar var hayatınızda. Bak, kıskançlık gözünde. Aynı zamanda sevdiği kişi seni çok kıskandı gösteriyor. Bak, kıskançlık gözünde Akrep Burcu bir şiddet olabilir bak. Psikolojik ve fiziksel bir şiddet. Bazı kıskançlıklar dönüşebilir. Bak, arkadan iş çevirme, yakındaki düşmanlar, strateji ve manipülasyonları, zeki bir kişiliği olaylar çözeceksin. Bak, birileri seni arkadaşlar kıskandırmaya çalışacak. Ne demek? Bak, arkadan iş çeviriyorlar. Yakındaki düşmanları, strateji ve manipülasyonları. Burada bak, her şey nereye dönüşebilir? Tekrar söylüyorum, bir, bir fiziksel, psikolojik şiddet, öfke kontrolsüzlüğü. Belki insanlar bilerek seni böyle zayıf noktaları biliyorlar. Öfke kontrol etmede durumları biliyorlar olabilir ve bunlar üzerinde seni manipüle edebilirler. Ve kartlarımız diyor ki buradan bak, duygulara yenik düşme. Çünkü yakındaki düşmanları zaten amacı bu, seni duygulara yenik düşürmek. Kartlarımız diyor ki zeka kullan, zeki ol, mantığı yürüt ve kim oldu, ne için yaptı bunu anlayacaksınız. Bu olayla çözeceksin ama zeka kullanırsa, mantık kullanırsın. Çünkü senin duygularla oynayacaklar. Senin duyguları manipüle edecekler. Güneş kartı bak. Aynı karşılamalar, hoş sohbetler, aydınlığa kavuşacaksın. Bak, zeka, zeki olursan her şeyi çözeceksin. Her şeyi aydınlığa kavuşacaksın. Ve diyor ki unutma, bütün sorunlar çözülecek diyor. Esinti bir dönemi, huzurlu esinti bir dönem gelecek senin için. Sen yeter ki sen manipülasyonlara gelme. Çünkü bunu başka yere, başka bir yere gelebilir, gidebilir arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Çünkü güneş kartı bazı şeyler ortaya çıkabilir. Bir şey duyabilirsin, bir şey görebilirsin. Kıskançlık duyguları uyanabilir. Ama bunu bilerek yapıldığını unutma. Bunu bilerek yapıldığını ve sen buradan öfkeleniyorsun. Yanlış yapıyorsun.
Evet, bir yol ayrımı bak. Bir yol ayrımı gelindi. Bir karar, bir seçim yapmak gerekir. Evet, buradan bazı kararlar vermeniz gerekiyor. Ne ilgili? Bak mesela bazı işler durma noktasına geldi gösteriyor. Buradan ve bu işler ilerlemek için bir değişikliğe gitmek zorundasın. Uyanık ol. Bak tilki var burada. Uyanık ol. Rakipler var. Bak neden bir şey durma noktasına geliyor? Çünkü rakipler var. Ve buradan bir şey değiştirmek zorundasın. Başka bir yolu, başka bir yönde hareket etmelisiniz. Ve burada bazı değişiklikler var. Sağlık ilgili değişimler olabilir. Güçlü bir değişimler olacak. İyi bir değişimler olacağını gösteriyor. Bakalım e, sağlık durumu ve enerji önemli bir olaylar. İş, para ve aşk. Sağlık durumu bak burada gayet iyisin, gayet keyiflisin, enerjiden mutlu, her şey yerinde maşallah. Ee, burada dediğim gibi sağlık sorunu yaşayanlar varsa burada bir değişim görünüyor. Güzel bir değişim. Sağlık yerine, sağlığınız yerine geliyor. Önemli bir olay tılsım kralı. Önemli bir olay toprak enerji bir kişi olabilir. Toprak grubunda bir kişi. Bir erkek ya da bu kişi e, iş alakalı. İş ortağın olabilir. E, ilişkin varsa o kişiyle, bu kişiyle alakalı aranızda bu, bu ne demek? Önemli bir konular bu kişi ilgili olabilir. Ya da iş alakalı önemli konular. İşler bakalım. İşler arkadaşlar Asya yedilisi bir mülakat, bir sınav gibi bir denetleme olabilir. Bak bu e, üç gün, üç günde. Onun için işlerinizi korumak, yerinizi korumak gerekebilir. E, rakipler var iş konusunda da. Rakipler de savaş var. E, bak bir mücadele içine giriyorsun görüyorum. Ee, ve bu mücadele kazanmak için rekabetli insanlarla daha iyi olmanız gerekir. Bir avantajla olmanız gerekir kazanmak istiyorsa. Bak yeni bir iş, yeni bir şey kazanmak istiyorsa proje. Rakipler güçlü, bunu unutma. Ve sen burada daha güçlü olmak gerekiyor. Bunlar bu şey kazanmak istiyorsa, yoksa kaybedeceksin. Rakipleri elinde alacak. Para konusunda kupa kızı, burada bir hediye, küçük bir ikramiye, güzel bir şey gelebilir baksana. İlişki, para onlusu. İlişkiler görüyorum, aile meseleleri, akraba meseleler olabilir. <clears throat> Bakalım pazartesi, salı ve çarşamba. Pazartesi nasıl bir gün? Bak Kılıç Şövalyesi pazartesi, Akrep Burcu. Şu kartlarımıza bakar mısınız? Öfke dolu bir gün görünüyor. Olayları planladığınız gibi ilerlemeyecek. Her şey aniden gelişebilir. Buradan sakin kalmanız gerekir. Ar- araç kullanıyorsanız hızınıza dikkat edin. E, ve bu kart, bak o, size öyle söyleyeyim. Olaylar çok hızlı ilerleyecek pazartesi günü. Aniden bazı şeyler gelişecek. Planladığınız gibi değil. Ve bu da senin böyle biraz hareket etmen gerekir. Hızlı belki hareket etmeniz gerekir. Ama biri bak bu, bu kart hızlı hareket etmen gerekir söylüyor. Birileri için bu bir öfke kontrolsüzlüğü olabilir. Onun için bir, bir şeye karşı sakin olmanız gerekir. Öfkenizi kontrol etmeniz gerekir. Çünkü aniden bak agresif davranırsa sonra pişman olabilirsin. İşlerini yokuşa sürükleyebilirsin bak. Salı günü güç kartı. Salı günü de zor bir gün arkadaşlar. Burada bazı şeylerle güç kartı ama e, bak zorluklar olacak. Ama bu zorluklar üstüne gelebiliyorsun. Nasıl gelebilirsin bu sorunlar, bu zorluklarla? Tatlı dil, şefkat, nazikçe bazı sorunları ile insanlara iletirsen bu sorunu çözmesine e, kolay olacak. Ama agresif olursa bu sorunları bak şiddete dönüşebilir. Burada güç kartı kendinizi kontrol bak. Pazartesi zaten bir üzerine bir sinir gerginlik var. Ve salı günü bunu yükseldiğini gösteriyorum. Tavan yaptığını. Ve burada kartımız diyor ki kendi iç dürtülerinizi kontrol edemezsem işleri başka yere gidebilir, bunu unutmayın. Özellikle pazartesi ve salı. Buradan da sakin olmak, tatlı dil kullanarak, bak özellikle iletişim çok önemli burası. İnsanlara nasıl anlatırsa, nasıl bir dili anlatırsa böyle e, kendinize bak, bir sorunları nasıl hangi dili anlatırsa o kadar çözmesine bu size yardımcı olacak. Bak kaba gücünü kullanmayın. Bak kartlarımızda tekrar Akrep Burcu. Kaba gücü kullanmayın. İletişim gücü kullanın burada. Doğru iletişim, tatlı iletişim, nazik bir iletişim kullan. Mesela derler ya, tatlı dil yılanı delikle çıkar. Böyle bir şey var atasözde. Böyle bir şey arkadaşlar. Tatlı dil kullanın. Ve gerçekten çarşamba da öyle gerginlik var. Sinir.
Biraz gergin görünüyorsunuz arkadaşlar. Kıskançlık var bak burada. Çarşamba günü. Ve size öyle söyleyeyim. Burada güç kartı diyor ki kendinizi kontrol etmeniz gerekir. İç dürtülerinize dışarı vurmayın. Çünkü bu da başka bir sorunlarınızı yaratacak. Kendinize ki bu canavarınızı bastırın arkadaşlar. Çünkü bak unutmayın ki bu senin bir öfke ön plana çıkıyor. Ve bu bir canavar sizin için ve bunu bastırmak zorundasınız. Bunu ve bu kadın, bu sizsiniz. Arkadaki bu aslan sizin iç dürtüleri çok güçlü olacak. Ve bu kadın neden de nazik değil mi? Bu aslana, bu kişi aslanı yönetebiliyor. Ve siz öyle olacaksınız. Çünkü bak buradan görüyorum, bak güçlüsünüz. Güçlü bir enerji var. Güçlü bir istekleriniz var. Ve bunu biraz kontrol altında tutmalısınız. <coughs> Evet Akrep Burcu, şimdi kartlara soru sor. Evet, sorunuzu aldık. bir, iki ve üç. Bakalım bu kart değiştirelim. bir, bir, iki ve üç. bir, iki ve üç. Bir kartınızı seçin. Evet, kartını seçtiyseniz birinci kartı seçenler hayır cevabı. İkinci kartı belki. Üçüncü kartı bekleme, beklemeye değer arkadaşlar. Ve açılımımızı sona erdi. Size güzel günler geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.